Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Ee, bugünkü videomuzda arkadaşlar sırtımda gördüğünüz gibi yirmi beş litrelik sırt tulumbası, yani sırt pülverizatörü var. Ee, bugünkü videomuzda sizlerle birlikte ne yapacağız diye sorarsanız, evet, sırtımda gördüğünüz yirmi beş litrelik sırt pülverizatörü ile ismini söylemekte her zaman zorluk çekiyorum. Gıcık gıcık isim koymuşlar ya, Allah Allah. Neyse işte o makinayla, Hyundai motorlu makina, böyle şey var, e, kayışı var, kayışı bir çekiyorsunuz tırın diye çalışmaya başlıyor, benzinle çalışıyor. Onunla ilaç atacağız, ilaç atma işlemi yapacağız. E, patatesimizin kısa kenarında ufak bir böceklenme oluşmuş. Böcek ilacı atacağız işte. Gördüğünüz gibi bu da benim silahım. E, yirmi beş litrelik bir zaten tank yeter dedi babam. Bir tanklık halledeceğiz. Onun haricinde tarlayı göstereyim şöyle ama arkamdan güneş vuruyor. Görüyorsunuz patates tarlası. Çiçek açtı tarlamız. Arka tarafta da mısırları görüyorsunuz. Bayağı boylandı. Onların da biraz zamanı gelince videosunu çekeceğiz. Ee, böcek ilacı atacağız. İnsektisit. Böcek ilacında da marka vermeyeceğim. Ee, dolma şu an doldurmadım tulumbayı. Dolunca zaten yirmi beş kilo, yirmi beş litre kendi ağırlığı oluyor. Şey, suyun ağırlığı. Bir de yaklaşık olarak on beş kiloda motorun ağırlığı var. Yaklaşık olarak bir kırk kiloyla tarlanın içine gidip gidip geliyoruz vallahi. Bayağı yorucu oluyor tabii ki. Şimdi arkadaşlar dilerseniz önce tulumbamızı dolduralım. Pülverizatörümüzü. Ezberledim bu ismi zaten. Ondan sonra da tabancamızla böceklere sıkalım. Hadi gelin hep birlikte gidelim.
Aha geldi su. Ama şurayı su etmeyelim lan. Şunu şöyle kısayım da. Özelliklerinden bahsetmek gerekirse Turbo dokuz yüz sırt tipi pülverizatör yazıyor. Okuyamadığım malzeme. Hyundai'nin bir malı. Gayet güzel. Yaklaşık olarak dört yıldır da kullanıyoruz herhalde. Bakın şuradaki ipini çekiyoruz. Çekince çalışıyor. Şurada gazları mazları var. Mükemmel sesi çıkıyor zaten. Sesine hastayım ben bunun ya. Mobilet gibi çalışıyor. Herhalde mobilet motoru zaten bu. Şöyle biraz alalım. Şuradan dolduralım. Bu da küçük dalgıcımız. Şuraya yatırayım da. Şurası bükülünce gelmiyor ya. Heh. Doluyor herhalde. yirmi beş litrelik. Görüyorsunuz şurada göstergelerini. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş diye çıkıyor. Gazı burada. Stop düğmesi bu da. Şuradan vanasını ayarlıyorsunuz. Enteresan bir şey ya. Oh, bayağı da ağır oldu he. Dolsun iyice. Tarla uzak aslında. Tam yirmi beş litre doldurmasak mı ya? Şu an tam yirmi oldu. Bence yirmide kalsın. Tartamam yoksa ben bunu. kırk litre, kırk kilo olacak toplam ağırlığı. Bakalım. on beşte kalmış. Biraz daha doldurayım. Bakın doluyor şurada. Şu an burada. yirmiye gelince durduralım. Bak yirmiye geldi. Şimdi dalgıcı durdurayım ben. Şunu atalım böyle akadırsın. Bu da küçük dalgıcımızın panosu. Durdurdum. Şu an şartelini indiriyorum. Tamamdır. Şimdi ilacımızı atacağız içine. Ondan sonra karıştıracağız. Yüklenelim bakalım. Ondan sonra patatesin içine gireceğiz. <laughs> Büyük ihtimalle sırtlanınca bayağı bir zorluk çekeceğim. Lastikleri yazıla yazıla gideriz gayri patatesin içinde. Ama böcekleri ölüm. Hep yiyorlar yaprağını ya. Hadi gelin. Hep birlikte. Ben bunun ilacını katayım, ondan sonra devam ederiz.
Soluk soluğa kaldım. Şu an sırtımda kırk kilo var toplamda. Doldurduk pülverizatörü. Silahımı görüyorsunuz. Tarlamız şurası, şu köşede zaten böcekler. İlacını attıktan sonra işleme başlayacağız. Ee, bu pülverizatörün sesini duymanızı istiyorum. Aşırı güzel, tatlı bir sesi var. Bakın böcekleri de göstereyim. Bu böcekler nasıl bir böcekse değişik bir şey. İsmini ne bilmiyorum zaten ben. Böyle yapraklarını yiyor. Nerede bunlar? Heh. Bakın görüyorsunuz şurada böcek var. Bu yaprağını yiyor bunun. Yiyor, yiyor, tüketiyor işte. Şey yapamıyor. Beslenemiyor. Hemen şöyle göstereyim. Görüyorsunuz herhalde. Nakışı ne var? Üstünde sıçmış oralara bir de. <laughs> Tövbe tövbe. Pembe bir şeye benziyor. Size ölüm. Şimdi çalıştırıyoruz motoru. Hadi çalıştıralım çalışırsa. Gazı da alayım elime. Sizin için bu ara gazı gelsin. Hadi bakayım. Deli bir şey ya. Hastayım buna. Şu ucunu ayarlayalım. Toplamda dört sıra götüreceğim. Hatta beş sıra. Soldan iki sıra. Sağdan iki sıra. Ortadan da ben gideceğim. beş sıra gideceğiz. beş sıra geleceğiz. Şu köşeden başlayalım. Hadi gel. Keyifli izlemeler. Motorun sesiyle sizi baş başa bırakıyorum.
O da mesela örnek veriyorum. Şurası şöyle arsaydı. Bu yolu kapatırsa o adam şuradan da açar yolu. Şuradan da açar. Şuradan istediği yerden açar ama sana geçirtmezse oradan traktörü sen bu kadar yolun senin haberin yok. Bunu kastetmek istiyor ki.
Sen de tarlalar
Sen yolu kapatırsa.
Yolu
Yürü git gel la. Reklam yapma la. İlaç al.
Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Kanalıma abone olup yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.